Partiniz hedef aldı. Bu cinayet girişiminde ellerinde bilgi belge varsa mahkemeye teslim.
Elinde bilgi belge olan biri var, İçişleri Bakanı. O da CHP değil MHP'ye gidiyor nedense. Görüşmeden sonra da MHP'nin önceki dönem milletvekili, bu seçimde de 4. sıradan milletvekili adayı olan birisi grup danışmanı iken görevine son veriliyor. Elinde bilgisi belgesi olan birisi hangi partiye gidiyor? O partide hangi işlemler yapılıyor ve neler konuşuluyor ve nelerin konuşulmasına engel olunuyor? Oraya bakmak lazım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin içindeki bazı odaklar Cumhuriyet Halk Partisi ile kavga etmek istiyorlar. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi CHP ile kavga etmediğinde içeride bir sorun daha görünür oluyor. Onlar bir düşman yaratmak, kavga etmek ve ilgiyi oraya toplamaya çalışıyorlar. Benim ilgim ise başkentin orta yerinde torbacılara vurdurulan Sinan Ateş'in evlatlarıdır, eşidir ve o cinayetin üstünü sadece bir ittifak ya da bir partinin içi karışmasın, tartışmalar olmasın diye o cenazeyi yerde bırakan anlayışla ben mücadele ediyorum. Benden kavga ederek sorumluluklarını gizleyemezler. Bir büyük camiayı, bir partiyi bütün olarak töhmet altında bırakmamak için o partideki konuyla ilişkili kim varsa hesap vermelidir. Bundan birkaç ay önce geçmiş dönem milletvekilinin adı anıldığında da buna kumpas diyorlardı. Dün Sayın Yerlikaya'nın ziyaretinden sonra veya evvelsi gün görevden alma gerçekleşti. Görevden alma partinin grup danışmanlığı görevine son verme bir hesap sorma biçimi değildir. Hesabı hepimiz adına mahkemeler sorar.
Efendim, dün bir fotoğraf karesi yansıdı İzmir'den. İzmir'de görevli bir hakimin odasında duvarda 13 tabanca ve 7 uzun namlulu silahlar koleksiyonu. Aynı zamanda kendisi Rahip Brunson'ı da tahliye eden hakimdi. Adalet Bakanı'na da sorduğumuzda onun da aslında haberi yoktu. Fotoğrafı bizden görünce öğrenmişti. Siz bu fotoğrafı nasıl yorumluyorsunuz?
Fotoğraf Türkiye'nin yargı sisteminin duvara yansımış halidir. Türkiye'de elbette tüm yargı mensuplarını töhmet altında bırakmak istemeyiz. Ama Türkiye'de seyyar giyotinler var. Birilerinin talimatıyla mahkeme mahkeme gezdirilen ve adaleti katleden giyotinler var. Rahip Brunson için Sayın Erdoğan bu can bu bedende durdukça o buradan gidemez dediğinde ya da Amerika'ya seslenerek ver papazı al papazı deyip Hepimizin de anladığı bir şekilde Fethullah Gülen'i vermezseniz Brunson'ı vermeyiz dedikten sonra Amerikan başkanının bir telefonuyla Rahip Brunson özel jetle kendisini Oval Ofis'te buldu. Türkiye'de kimin hapse gireceğine bizim dünya liderimiz, hapisten kimin çıkacağına dünyanın öbür liderleri karar veriyor ve bu kararların altına imza atanlar hepimiz adına karar veriyor gibi yapıyorlar ama aslında verilen talimatları yerine getiriyorlar. O talimatları yerine getirirken görünen o ki sadece aldıkları maaşla yetinmiyorlar. Altındaki Türkiye'de satılan en pahalı araba ki sorulan soruya borsada kazandım demiş. Hakim maaşıyla bunu nasıl aldın diye sorulduğunda borsada oynuyorum orada kazandım demiş. O araba Türkiye'de satılan en pahalı arabadır ve bir hakimin altında. Duvardaki silahlar ise devlete güveni tesis etmesi gerekenlerin kendisini devlet adına, hepimiz adına silah taşıması gereken ve onlar silah taşıyınca bizim taşımamamız gereken kolluk kuvvetlerinin zimmetli silahlarının bir kişiye zimmetli silahın 15 katını duvarda sergilemektedir. Uzun namlulu silahlar dahil. Bunlar birilerinden aldıkları talimatı yerine getirerek birileri adına orantısız, kanunsuz ve anayasa dışı güç kullanarak bu gücün sarhoşluğuyla altlarında pahalı arabaları, arkalarında uzun namlulu silahlarıyla hepimize meydan okuyorlar. Bu görüntü bir demokrasi görüntüsü değildir. Bu bir başkaldırı meselesidir. Orada başını kaldıran, onun başını okşayanlardan cesaret alan bir kifayetsiz muhteristir. Bir gün daha koltukta oturursa, bir gün daha HSK tarafından ihraç talebiyle disiplin soruşturması başlatılmazsa, o orada oturdukça Adalet Bakanı Yılmaz Tunç nasıl kendi koltuğunda oturacaktır? O yüzden bir an önce HSK'nın harekete geçmesi, gereğini yapması gerekiyor. Hiçbir şey için değil. Sadece karaya vurmuş deniz yıldızlarından bir tanesini denize geriye atmak için. Öyle fotoğrafından ve altındaki arabasından haberdar olmadığımız onlarca, yüzlerce şımarık var. Bunları şımartan, bu hukuk devletini ortadan kaldıran anlayıştır.
Efendim bir sorumuz daha sokak hayvanları konusunda.
Efendim son bir soruyu daha alabilir miyim? Cumhurbaşkanı Erdoğan sokak hayvanları için dün birkaç formül sıraladı. Son olarak da bunu başarabilirsek bir sonraki adıma ihtiyaç kalmaz dedi. O bir sonraki adım da 13 mu oluyor?
Bir sonraki adımı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sunacağı kanun teklifinde görmemek isteriz. Bir sonraki adımın ne olduğu belli ama bu bir sonraki adımla Kimse kimseyi tehdit etmesin ya da o bir sonraki adıma psikolojik ve bir toplumsal bir zemin hazırlamaya çalışmasın. Yapılacak iş bugüne kadar devlet iradesiyle bir an önce yapılması gereken ve ertelenen kısırlaştırma kampanyasının 81 ilde 973 ilçede bir an önce başlatılmasıdır. Kaynak yok diyenlere kendi milletvekillerinin 4 yıl önce altına imza attıkları Meclisin Araştırma Komisyonu raporunun 101. sayfasını hatırlatıyorum. Hayvan Hakları Fonu kurulması gerekiyor. Bu fona vergilerden katkı yapılması gerekiyor. At yarışından, Spor Toto'dan, Spor Loto'dan katkı yapılması gerekiyor. Bu fonla da bir kısırlaştırma yapılması gerekiyor. Efendim yapılan yapılır, yapılmazsa son çare mon çare, ölüm son çare değildir. Ölüm denince bu topraklarda herkesin tüyleri diken diken olur. Allah geçinden versin denir. Ölümün vadesini öne çekmek fanilerin işi değildir. Birilerinin kararıyla bu topraklarda milyonlarca canın katledilmesine asla izin vermeyiz. Teşekkür ediyorum.